Geveze Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Happy Wheels'ın 6. bölümünü çekiyorum. Şakir ile birlikte, yani Şakir ile babası ile birlikte bir sürü yere gideceğiz. Bugün niyeyse böyle bir heyecanla girdim girişe. Neyse 105 lira diyor abi, yeni time'lerden başlıyoruz. Bakayım. Daha bunu oynadık. Çık abi, çık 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 çık. Arkadaşlar, oynadığım bölümleri tekrar oynayabilirim. Böyle bağırıyorum, gayet güzel oldu. Evde kimse yokken hazır video çekme fırsatı buldum ve uçuyoruz. Ana! Silver mı lan? Neye geldik oğlum, havada uçuyorum. Woohoo! Uçuyoruz. Bekle uçuyoruz aha valla. Uçan adam Şakir. Aha Silver. Ah girmiştir Silver senin bir tarafına. Silver. Ne bileyim kazanacağım oğlum. Gold gelsin. Silver var da gold. Oo, good, great, awesome diyor. Lan bronza da gelememişiz lan. Biz neyin kafasındayız oğlum? <laughs> Woohoo! Aha. Vallahi yaptım ha. Aha kamyonda golda girdi. Aha her şey oldu. JB Gaspol diyor. Aha, aha şu herife de bir şey diyek ya. Şu herif de yazık, her gün kullanıyorlar bunu. Aha. Kafa koptu önceki bölümdeki gibi. Kafa yine koptu. Çık, üste çık, üste çık, üste çık, üste çık. Ana. Vaa düşüyoruz. Aha aha kazan. Oha oha çüş, ne oldu orada? Jet Ball Challenge. Kill Justin Bieber 2. Ulan Justin var ya. Ulan Justin. Ulan Justin. Ulan Justin ne yaptın lan? Justin. Justin. Oh Justin. Çüş Justin. Gitme. Bir dur ya aman. Hemen gittin sen de oldu mu böyle? La Justin. Ulan Justin. La izle getirdin ya beni. Justin. Ana. Aha ölmedim. Aha. Hasiyo ya. Sıkışma ya. Af abi ya. İki elin arasında. Justin. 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 <laughs> Anam anam anam. Easy de ölmedi. Daha Easy'ye gelmişiz, ölme şurada be. Ulan Justin seni öldüreceğim. Aha. Ay kol koptu. Ben de kafa gitti zannediyorum. Aha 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 kaldı. Aha dingilo kaldı. <laughs> Anam anam anam. Anam. Ay ay. Burada kaldık. Abi yine önceki gibi olmasın istemiyorum. Ne oldu ne oldu ne oldu? Oh. Lan bu ne lan? Lan git. Ulan Justin. Ulan Justin. Oha domalma pozisyonu arkadaşlar. Oh domal domal. Ya aga çık çık. Ulan Justin seni öldüreceğim bak, yeter gel bebe gel. Nereye gidiyor lan bu, niye böyle abi? Biz bu Justin'i aha tuttum. Kurtuluş yok. Bacağını koparma. Şimdi kafanı koparacağım çünkü. Bacağın kopmasın.
Kafan gidecek. Çık çık git lan. Heh, heh, Justin gel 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 gel. Oy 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 oy. Oy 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 lan ben çarpıyorum. Al işte. Justin Justin. Öldüreceğim seni. Ama hangi gün acaba? Bugün lan. Çık git lan, böyle oyun olmaz. 50 kez oynadık da bitirdik arasını. Şimdi mi yapamıyoruz? Minecraft quiz diyor abim ha. Sanki Minecraft bilmiyoruz ha ana. Senin diamond istiyorum ben. Ne on kolu? Ne diyorsun? Bir tane deliğe düştün diyor. Bu sorular bilmeden bir bok yapamam diyor. Creepers ne yapar diyor. Creeper ha explode yapar, ne olacak? Doğru. Evet. Ah böyle yapılır pickaxe. Anam hayır, ora değil. Ora değildi. Ora değildi. Only coal no diamonds diyor. Explodes. Ah. Al sana iron pickaxe. Arkadaşlar şu an var ya cidden süvesim geldi. Lan oğlum hooks da değil hiçbir şey. Explode diyorum. Explode explode. Şu şekil yapılıyor abi. Tamam mı iron pickaxe? Heh. Hemen sana söyleyeceğim. Teleportasyon yapıyor. Delme. Önce dragon öldüğünde ne bırakıyor? Invisible. Dragon egg bırakır kanka ya. Sen ne yapmışsın? Ne diyor? Which quiz shall the next? Amerikan Dad olsun o neyse. Ya ben bunu anlamış değilim ya. Bu ne ya abi ya? Bu ne sanki oylama gibi anasını satayım. Longest backfold. Ona bas lan, nereye geldin sen? Longest long... Şakir ile babası. Şakir lan Şakir yavrum. Aa, Allah iyi yardırdı. Şakir siktir. Şakir kazandı lan. Oha! Şakir aferin oğlum lan. Lan aferin, babanı gururlandırdın yavrum. Anam. Aha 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 ne oldu? Kazanamadık, dur bakayım. Aferin ulan Şakir, babanı gururlandırdın Şakir. Anam. Yine gittim. Aha aha bu sefer kazandım. Her taraf kan olsa bile kazandım. Baldıl Run. Şakir. Battle Run. Aha yine Şakir'le babası. Bu ne ya? Bu ne lan? Ananı. Şakir kafası koltuğu. Anam Şakir. Ölme Şakir. Ölme Şakir. Aha ölmedi. Kollar gitti, yazık oldu çocuğa.
Ninja Knife Throwing diyor. Bunu kullan abi. Hayır abi, mavi ekran verme. Tamam, çok güzel. Aha. Oha, iki tane soktum. Ah, yürü git zibidi. Ah. Ah ninja'yı da vurduk. Ah. Ah öl. Meh'e geldi o. Meh. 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 Hayır meh. Al işte abi. En nefret ettiğim şey. Aha meh de gitti. Aha bro da gitti, nice de gitti. Aha aha lan nice kaldı lan. Boşa vuruldu. Ana! Oh. Lan var ya, arkaya yaslanırsam öleceğim dedim, şimdi de öldüm. Ah yürü git. Ah. Ah. Ah meh, ah nice. Hadi meh meh, arkaya düş, öne düşme. Lan meh düşmüyor. Meh misin nesin? Ah geber git ya ana. Ana buraya atıyordum ya la. Bro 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 bro. Bro ninja ninja. Anam yine vuramadık. Al. Oh şeyine girsin o da. Ha. Ulan. Var ya Arovran diyor. Arovran. Şakir. Arap Şakir. Arap oklar yiyoruz götümüze. Şakir gitme ölme Şakir anam. Animals anam Şakir. Hii, Şakir attı kendini. Ama Şakir yapma Şakir. Anam ben de öldüm, ben kafama da yedim. Ama sen de kazanman gerekiyor Şakir yavrum. Ne diyor? Awesome Sword Drop diyor abi. Al nope. Al ninja. Al me. Ah nice. I'm at bro. Ya vurulduk. Ah noob musun nesin, ah buyur. Ninja. Aha kafana yersin bunu böyle girerler kafana. Ah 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 ah. Oh oha çüş. Bu ne anası, totem gibi kaldı şu gutta. Al sana totem. Al sana nice. Nicely. Nicely bro. Man. Man you so fucking seriously. Artık. Abi al sana BMX part, adam gibi BMX part var burada. Al sana part 3. Ah. Ah bebek gitti. Anam Şakir orada kaldı la, yazık la. Kalsın. Lan ben kendime bakayım. Dur ben Şakir'le oynamak istiyorum abi ya. Şakir ile babası. Şakir ile babası. Lan var ya, Karate Kid diye bir film vardı az önce Star'da. Neydi lan böyle? Abo bir sürü de bir şey vardı. İzlemenizi tavsiye ediyorum internetten. Bugün günlerden ne? Hakikat ne? Dur bakayım. He 7 Temmuz tamam. Pazar bugün değil mi?
Tamam abi. Pazar değil mi? He tamam, pazar. Arkadaşlar 7 Temmuz 2013 Pazar günü bir Karate Kid vardı. Saat 17 bilmem kaç gibiydi galiba. Öyle bir şeydi. Bence onu izleyin. Anam kırıldı lan diğer part. Diğer part kırıldı, yazık oldu. Epic Arrow Time. Arrow Time. Epic Arrow Time. Al sana Arrow Time. Şakir ile babası. Şakir yavrum koştur. Anam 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 vallahi ilerliyor Şakir. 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 Allah, Şakir bıraktı kendini. Şakir yedik oklayı götümüze. Ulan Şakir git be, bir yer yapma. Al sana Glass Rider diyor oyna. Ha bu ne? La bu çok basit la. Aa JB olmayalım. Still bad hiç olmayalım abi. Okey. Okey oluruz. Good. Nicely bro. Aha bro. Ah master. Al sana master. Oha. Ah bunu da kırık. Bak şimdi. Una! Oh. Ah, domama pozisyonu aldı babası. Ah. Ah, göm çocuk. Şakir göm bana. Torture Chamber. Abi şunun adını da bir şey koyalım. Bu ne olsun? Ne olsun abi? Salla ya. Bunu adı alt koyacağım da ben bunu düşüneyim en iyisi. Smashing. Ah. Güm. Oo abi iyi gömüldü. Joints. Al sana joints. Buyur abi. Oha. Ay. Abo. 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 Akse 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 akse. Buyur akse abi. Ne oluyor lan arkada öyle kanlar dökülüyor, fırlıyor. Hala fırlıyor. <gasps> Abo. Öldü. Evet, bu gayet güzel. Of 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 abi of. Cannon of Terror. Oh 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 oh. Oh! Kemikler her tarafta. Bu ne? Aa, Waste to Die diyor. <clears throat> Kılıç. Jet. Bu da mine abi. Geçmiş olsun. Evet abi. Oh my head. Anam Şakir'in babası. Hayır. Hayır öldü. Evet ağır diyor. O mu ağır lan?
Ağır diyorsanız arkadaşlar taşak geçmeyin bizle. Epic Arrow Run. Al sana Arrow Run. Arrow Run. Epic Arrow Run. Arrow Run JB diyor. Terrible diyor. Nope diyor. Shitty diyor. Eh diyor. Good diyor. Awesome diyor. Save replay. Epic Happy Wheels Got Hardcore. MLG Pro. Anam Şakir. Oha. Oha abi Şakir hangi durumda ya? Şu Victor bir çıksın. Of of. Oha oha. Bildiğin ona duvara döşemişler abi. Başka bir şey değil ki bu. Castle Siege. Al Castle Siege. Senin Castle'ını da Siege'ne de al. Wait diyor. Yürü git lan sen de. Sen wait diyorsan. Ben de yürü git diyorum ana. Sen wait diyorsan ben de yürü git diyorum. Freeze bitch. Sensin o you son of a bitch. Ah senin kafanı var ya buradan. Lan var ya hiç bu kadar küfür etmedim la bu videoda. Zaten hiç küfür etmedim bir videoda. Dur şu arkadakinin ağzına pis. Kafana ye onu. Ne güzel oldu. Yürü git. Gerem. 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 Şakir ile babası az önceki. Abo. Bana bir tane şişko adam lazım bunun için. Abi bu ne? Hayır. Oha. Ben böyle gideceğim. Şuna gidemiyorum mu? Hayır. Rokete tutunmamalısın. Adamım. Hayır. Abi yok böyle bölüm olmaz ben diyeyim. Save Epic diyor. Oynadık. Tekrar oynayalım ne olacak? Ah, space to kill him. Ah, ah, ah. Ah, ah, gebe. Ah, kill her. Ah, ah, ah. Ah, the classic bitch. Ah, buyur abi. Ah, ah, ah. Ay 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 ay. Ah, ne güzel. Ay ay ay. Ez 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 ez. Evet abi. Drive fast. Ah, kırıl. JB misin nesin dingilo. Ah. Aslında o JB ölmedi de. Yani not şey olarak asılması iyi bir şey değil. Take him down. Ah buyur. Geber. Kafa üstü çakılırsın abi. Abi bu ne ya şu bacak yüzünden. Heh, geçtik. Geç abi. Git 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 abi git abi. Aha touch'ım buyur abi touch'ım. Ah ah ah. Oy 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 gel ayrıldı. Aa, bir sürü şey oldu sana abi. Oh. Ne oldu orada acaba? Dur bakayım. Everybody F. Ah. Ah. Dur bakayım. Abo help us. Help us.
Ah, take him down. Buyur abi. Anam. Kazan. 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 Hayır. Heh, heh, ittir beni. Ya Vespa ittir işte ya. Ne yapıyorsun sen? Niye kendi parçamı tuttum ben? Evet abi. Böylece bir salaklık yaptık. Uçak kazası full. Ne? Ha? Ananın. O kaşları kara. Şu gövdeyi kopar kopmuyor. Aha, bacak gitti bir tek. Anam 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 anam. Hayır kafa. Aha, kafam gitti. Bu bölümü sevmedim ya, ben bu bölümü sevmedim vallahi. Şunu oynayalım abi. Şakir ile babası Şakir yavrum. Az önce değil de biraz da Longest Spike Fall'da map'inde beni çok gururlandırdın Şakir. Çok fazla gururlandırdın. Şakir, Şakir. Aha. Double backflip. Triple backflip yapıyordum orada. Triple backflip. Neyse. Arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.